Grand Canyon'dan günaydın. Şu an gördüğünüz gibi dünyaca ünlü Grand Canyon olarak da bilinen Arizona eyaletine bağlı Grand Canyon'dayız. Evet. Nasıl? Beğendiniz mi bakalım?
Guys, when you get off the bus.
Selam. Ee, Grand Canyon'dayım.
Skywalk straight ahead.
Şimdi shuttle servise bindik.
Restaurant third floor. View over here on the right.
Bizi Grand Canyon'un birkaç farklı noktasına götürecekler.
It will get you up on the left over
Güzel manzaralar yakalayabileceğimiz.
Ya şey kayması.
Arkadaşlar bak şimdi sizi kimle tanıştıracağım. Şimdi yanımda hayatımda ilk kez bir Kızılderili ile tanıştım. Bak Hualapai kabilesinden Jacob var. Jacob. Uh.
Hi.
Evet bak bir Kızılderili ile tanıştım. Kızılderili bir arkadaşım oldu hayatımda ilk defa, görüyor musun? Ama direkt bak görüyor musun? Direkt tipik Kızılderili buldum size. How are you?
Good, I'm great. I am, uh, my name is Jacob. I'm a Hualapai.
Yes.
I'm from this tribe. This back here, this background, man, this is my home right here. This is my backyard.
Uh, you are uh, Hualapai.
Yes, Hualapai. Yes, I am Hualapai. I am from this tribe. Yes.
Okay, thank you.
Mm-hmm. Good to know you too.
Hayatımda dedim ilk defa Kızılderili arkadaşım oldu. Artık Grand Canyon'a bir dahaki gelişimde çadırım hazır. Ee, otele gitmeme, Las Vegas'a <laughs> gitmeme gerek yok. Evet ve biz biraz sonra Bakar mısınız ne kadar harika bir yoldan gidiyoruz. Şimdi Grand Kanyon, Grand Kanyon turumuzu bitirdik. Las Vegas'a dönüş.
Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar.
Yoldan batıdan geliyorlar.
Amerikanlar eskidi bunlar, Turkish cowboylar.
Eskidi Turkish Cowboylar.
Oh, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar.
Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar.
Amerikanlar eskidi bunlar, Turkish cowboylar.
Eskidi bunlar Turkish Cowboylar.
Amerikanlar eskidi bunlar, Turkish cowboylar.
Ne olacak acaba bu işlerin sonu? Kot kumaştan yapılmıştır kovboyun donu. Erkekseniz birey birey çıkın karşısına. Yolunu kaybetti Teksas yerine gitti Mısır çarşısına.